Merhaba arkadaşlar, Anonymous'un ilk videosuna, Anonimus FM'in ilk videosuna hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizle Hexxit oynayacağız. Yeni bir seri başlıyor. Evet, yakında. Yok şimdi. Yakında değil. Evet şimdi. Hemen bahsedeyim. Önceden bir kanalımız vardı. Onu yeniledik. Bilmem sorunlar oldu o yüzden. İleride Mert adlı arkadaşımızın, yani birlikte kurduk işte kanalı. GTA San Andreas videosu olacak seri. Benim ya bunu yeni kurdum. Videoda bir sorun oldu. Hani hiçbir şey yok. Sadece chest falan çıkan. Bir şey yapmadım. Ona girip başlamak istiyorum. Şöyle bir şey düşündük. Bir seri ben çekeceğim. İşte bunu ben çekeceğim. GTA San Andreas'ı o çekecek. Sonra bir seriyi de beraber çekeceğiz. Güzel olacağını düşünüyorum. Ki niye kasıyor? Bir dakika. Bir dakika. Bunu düşünmem lazım ya. Yapma işte bu. Small web. Abi kasmaz mısın? Bir dakika. Bir dakika. Geldim. Tamam. Bir ayar yaptım ki pek de bir şey değişmedi. Niye kasıyor ben de bilmiyorum. Eğer bu kasmaya ben ilk videoyu burada çekeceğim artık. Şu şekilde kapayalım. Eğer bu kasmaya böyle bayağı devam ederse yine laptopa geçerim. O daha iyi. Ki köy buldum. Su, su. Şuradaki suya denk gel... Vallahi düşüyordum. Düşüyordum. Bir dakika, bir dakika. Şu ayın oraya gitsek acaba? Ayı beni yer mi ki? Hadi denk gelebilirim. Denk gel. Ölmedim. Dur şunu da yapalım da. Hani ölürsek sorun olmasın. İyi, öldürmüyor. Şunları al. Take that. Take that. Namisin. Tamam. Sustum. Sustum. Burada chest olan... Heh. Hex'te farklıydım. Pardon. Şunun içindekiler belli zaten. Hepsini alamıyor muyuz ya? Daha kolay bir yok mu? Deri falan yok mu pampa? Bunlar önemli. Abi bana deri lazım. Backpack yapmam lazım. Onu alayım mı? Alayım mı? Alsam sorun olur mu? Bir tane alayım. Heh. Hadi hadi. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sorun değil yani. İleride veririm geri bunu. Bunun onun farkı ne? Neyse boş ver. Nasıl alıyoruz? İlla give me yazmam lazım.
Huy. Backpack. Şu brown'u al. Koy buraya. Game mode 0. Aç bunu. Koy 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 koy. Koy koy. Backpack'i backpack'in içine koymaya çalıştım. Çok akıllıyım. Dur şu dursun, bu dursun. Tamam. Şimdi şunu kır. Thanks bro. Bunu da kır, ileride işe yarar. Kır kır kır. Çöm hepsini. Boş yere item harcayalım. Gerek yok. Hatta kapıyı da al. O kadar açgözlüyüm. Koy. Daha koyamıyor muyuz? Neyse. Hex'e uzun zamandır girmediğim için. Hangisinde chest var hatırlamıyorum. Bir kontrol edeyim yine de. Burada yok. Belli. Bunlar normalleri var bu evler. Şurada çok değişik. Kaçta başlarım hatırlamıyorum biliyor musunuz? Ha, 3 dakika oldu diyeceğim. Hadi. Bu ne? Bu ne ki? Neyse boş. Ha, bir tane daha. Şunları al al. Al, bu ne? Tahta ne işe yarıyor? Bu tahta tahta. <laughs> Güzel. Şöyle yapabiliyor muyuz? Bunlar ikili olabiliyor mu? Olmuyor mu? O olsaymış iyiymiş. Koyamıyor muyuz hiçbir şey ya? Neyse. Bunların başka ihtiyaç yok sanırım. Var mı? Neyse al yine de. Aslında şimdilik buraya yerleşsem bir güzel kaçmış kardeş. Güle güle kullan. Tabi bununki daha acayip. Ne veriyorsun lan? Silver Nugget'a Copper Nugget. Ne yapıyorsun? Amaç ne? Bak şunu yerleşsem şimdi aslında olur biliyor musunuz mu diyecektim ki dağıtmışım zaten. Neyse şuraya yere ileri ileri ne lan, ileri bir yere. O ne pampa? Mamut mu? Yuh. Mamut kar... Lan bu beni ezmeye mi geliyor? Bak yapma öyle bir şey. Şşş. Ben bunu ittirebiliyor muyum ki? Mamut'u ittirebiliyorum. O kadar güçlüyüm. Lan kalk git. Beyler. Çok tehlikeli bir şey deneyeceğim. Girme. Kaç. Kaç. Al bu beni yer. Takılmasa bir de. Kasma kasma.
Büyük ihtimal diğer laptop'tan diğer bilgisayarda yapacağım. Artık hani bu kadar kasını gördükten sonra. Bu çok güzel gözüküyor lan. Ah! Kriti de kullanılabilir. Hani eğer dünya falan yaratacaksanız bilmem ne. Buzda kar topu. Kar. Kar topu değil. Sakin geçiyor, biraz yorgunum. İleriki videolarda artık daha canlı olur herhalde. İnşallah canım. Hayırlısı, hayırlısı. İnşallah Fraps bu 30 saniye çekme gibi bir olay yapmıyordur. Bak dur gitme. Buranın tuzağını biliyorum çünkü. Şimdi kır. Geri çekil şimdi. İyi izleyin. <laughs> Çok atlamak istiyorum şu an ama yapmayacağım. O yüzden waypoint et ilk tuzak. Bunu da eğer hani bilgilendirme gibi bir şey istiyorsanız M'ye basıp yapıyorsunuz. M M M beni. Woo. I got a good guys. And then oğlum, şuraya bakarak gidelim de bari bir biyom buluruz. Ki bunu da X'e basarak görüyorsunuz haritayı. Şuradan aç, aç. Hadi kapıyı at, hadi, hadi. En çok sevdiğim özellik ne biliyor musunuz? Motorun yaptığı dalga. Baltanın hepsini indirmesi. Peki bunu silersek, Options'a gelirsek, Recipe mode değil de chat mode dersek, buradan da bunu alırsak güzel olur değil mi? Ok lazım. Şunu at. Ok. Oba. Bunu büyük ihtimal bu gece bırakırım. Yani bırakırım derken video yüklenmeye. Bire yakın. Belki ikiye yakın biter sanırım. Ha, yarın yükleyeceğim bu videoyu. Şey lazım. Intro lazım. Introya geç, render yapacağız daha. Bir de videonun 20 dakika olmasını bekliyorum. Uzun sürer yani. Onu da laptopta yapacağım. Ya, yoksa buradakini yaparsam render 3-4 saat sürer. Bir de videoyu yükleme, oh mis. Bir saat bitmez. Bir saat dediğime bakmayın. Lafın gelişi. Laf nereden geliyor? Yaşayan. Neyse biliyorsunuz siz diyeceğim. I got a good guy. And then I'm moving.
AnanimusFM. İsim aklımıza nereden esti? Tekno tasarım hocamız sağ olsun diyeceğim de öyle değil. Tekno tasarımda oturuyorduk işte. Teneffüsteyiz. Hoca dedi kalem çıkar. Bıçak mı çıkarım öyle bir şey diyordu. Yok da ben çıkarım diyordu. Neyse. Biz oturuyoruz. Yeni kanal açacağız. Bunu kararlaştırdık. Adını ne koyalım dedik. Düşündük, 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 bu geldi. Ne güzel bir hikaye ki yere döndüm. Mal mıyım lan ben? Ya şunu birine yerleş gitsin ya. Uğraşamam. Çıkacak blok da yok. Çıkacak blok da yok. Şuraya yerleş. Ver bana şunu güzel kardeş. Dur. Şimdilik şunu yapsam yeter. Pardon, chest yapacaktım. Ha yeter o. I love you. Ha, chest varmış lan. Niye harcattırıyorsunuz bana? Şimdi şunları şöyle doldur, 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 doldur. Bu video ilk video olduğu için sıkıcı geçiyor. Öyle yani. Bana şey lazım, dur. Şundan bu kadar alırsam işimi görür. Şunu al. Tamam. Atma işte onu. Onu atma. Buradan. Bunun ya dursunlar ya. Ne de olsa şey var. Şuradan şunu çıkar. Gel buraya. Koy bunu. Koy. Bunu da buraya koy. Vay be, çok güzel durdu. Siktir git şuradan. Aman kodum çocuğu. Bir de girmişler. Diğeri nerede lan? Dur. Girmeyeceksiniz lan bu eve. Giremezsiniz. Bu ev benim artık. Ne oldu lan, giremedim mi? Yürü git. Sen ne veriyorsun? Bu mu? Al işte balta bitti. Neyse bir şey olmaz. Kardeşim gider misin? Güzel. İyi. Geber bana ne? Ben nasıl çıkacağım? Neyse çıkarım. Şimdi bana şey lazım. Nereye çıkmam yani. Gerek yok çıkmaya. Böyle. Böyle. Böyle.
Akşam oldu zaten. Yatmaya denesem yeter mi ki? Oh mis. Sabah olsun bir madene gireceğim. Şunları kır o zaman. Bizi şimdi oraya kazmakla uğraştırtma. Oradan zaten giremezler ki. Ne diye koydum oraya? Buraya ev diye kaydedeyim. Ev. Ok. Şurada demin bir yerde mağara gördüm sanki. Bu tarafta mıydı? Dürüt, dürüt, kutsal cheat. Ya normal Minecraft çekeceksin vanillayı da. Abi hiçbir yenilik yok. Yani şahsen beni sıkmaya başladı artık. Oy. Waypoints. Waypoints. Bak tam rengi tuttu bak bir de. Bak rengi de tuttu bak. Hop. Sen az sonra alacağım pampa. Az bekle. 2 dakika bekle. Bana bir demir lazım. Ulan her şey var, demir yok ya. Neden dik mağara? Daha ilk bölümden diamond bulmak güzel. Güzel kafa yani. Kafa ne alaka? Ne alaka? Bana bir bunu açıklayabilir mi? Çok cahilsin. Keşke ölsen. Bunu mu açıklayamıyorsun? Kimle konuşuyorum? Am I mal? Are you taşak? Tamam tamam. <clears throat> Aa, diamond diyorum. Bir an. Diamond dedim. Eve gitmekle uğraşamam. Koy götüne. Tı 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 tı. Böyle böyle. Ne güzel bir şey bu. Demir, diamond, gold. İyi güzel. Az da çıkmadı hani. 6 tane. Ha, bunda şey falan yapılıyor. Kılıç mılıç. Güzel. Kömürlerin XP vermesi lazım değil mi diyecektim ki veriyormuş. Tamam canım, iyi akış. Çok var lan. Ben bunların hepsini toplamakla uğraşmayacağım şimdi. Uğraşacağım.
Bu arada o demin videonun başlarına doğru bu şu çizgiler nasıl kapanın derseniz ki şu an gözükmüyor, bir dakika. Dışarıdan bakarsanız. Bu çizgiler bazen oluyor. F9. Bunu yaparsanız böyle oluyor. Amacı ne bilmiyorum. Tekrar yaparsanız kapanıyor. Böyle çalışıyor yani. Amacı ne pek bilmiyorum. Hani Hexxit oynamışlığım var, Tekkit oynamışlığım var ama onu bilmiyorum. Öyle işte. Ay. Sıkıldım be. Ha bu arada Nisan ayına doğru videolar zor gelir. Neden? 7, 8. sınıfız. 7 diyecektim lan. Biliyorsunuz SBS bilmem SBS değil de TEOG var. TEOG MEOG. Ders çalışacağız. Bize gerek hani. Konya'dayız bu arada. Hani söyleyeyim. Ya şimdi şuraya fırını koy da. Direkt yapalım. Eve git bilmem ne yap. Uğraşamam. Koy bunu, koy bunu. O arada bir tane de Creeper kardeşim. Oğlum bak. Bir dakika, benim Minecraft sesi niye kapalı? Var ama gelmiyor. Şuradan bakalım. Nerede lan? Karıştırıcılar açık sesi. Ama sesi gelmiyor. Neden? Bilmiyorum. Yakınmış zaten. İtemleri silinmiyor. Ben sanırım. Büyük ihtimal. Silindiğini düşünmüyorum. Bak silinmemiş. Ya bari demirin biri fırın böyle mi geliyor? Gelmiyorum yani. Patlayınca. E biz bunu sessiz oynayamayız. Siz de biliyorsunuz. Bir çaresine bakacağız. Bakacağız. Kıymetlimiz. I love... Ooh. Good guys. Hip hopçıysan gerek duymazsın etkisen Viagra'nın. Sakın Allah göz. Ha. Bir an bir oyunu falan yaz zannettim. Lan açık değil, bir şey açık değil. Yaz yazdım sadece. Sen pişe dur. Ben de şurada iron pickaxe mi yapayım?
Buradan diamond'ımı alayım. Tam bu diamond'ları alırken Creeper patladığını düşünürsen. Oh! Mis gibi çıktı. 6, 7. Ki burada başka yoktur. Hexxit'te bu yeryüzünün olmasını çok seviyorum. I got a good guy. Hiç kule yok ama. Neyse ileride buluruz. Ver, ver. Bir dakika. Ya da tamam. Neyse tutarım kendimi. O ses ne lan? Korkmaya başladım. Copper. Copper ne işe yarıyor ki Hexxit'te? Hani amaç ne? Tek kötü olsa anladım hadi pişirme, kablo bilmem ne yapıyorsun. Ama Hexxit'te ne işe yarıyor? Şöyle. Amacı ne? İşlevi ne? Olay ne? Bir mağaraya denk gelse güzeldi. İlk bölümde mağara yapıyorum. Kusura bakmayın zaten bir iki dakika sonra bitiriyorum videoyu. 20 dakika oldu sayılır. İlk video dediğim gibi sıkıcı geçti. Bu yüzden kusura bakmayın artık ikinci videoda maden... İkinci videoda büyük ihtimal maden olacak. Çünkü daha madenin başındayım. Ki onu da yarın çekeceğim. Bunu bugün 27.02. Saat 11. Yani yarın 28.02'de bu videoyu yükleyeceğim. Ondan sonra o gün bir video daha çekeceğim. Onu da artık yine yarın yüklerim. Onu erken çekersem eğer. Ki dersine var. Dersine var. Evet. Onu da 29'unda yükleyeceğim. Sonra 29'unda yeni bir video günlük çıkacak. Sonra artık videolar yavaşlayacak. İşte ders çalışacağız. Bir de matematikçi zaten gıcık karı. Haftalık 500 soru çözüyoruz matematikten. Yani sadece matematik. Uuu mağara. Hem de şey. Neydi lan bunun adı? Neydi? Vadi değil de. Selam zombi kardeş. Tak diye vurayım mı sana? Ben senin düşeceğini planladım ama dur dur. Hadi geç lan. Ne oldu lan? Ana. <laughs> İyi suya düştüm. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur, dur, dur. Hayır. Al işte. Neyse. Deat nerede? Burada kayıt. Allah'ım. Al şundan ya, al. Alamıyor muyuz böyle? Ver, ver hadi.
Neyse. Bu videolar burada bitsin artık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve subscribe'lamayı unutmayın. Videonun altında şeyi vereceğim. Facebook linkini falan. Zaten her şey yeni. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bir dakika. Yanlış video. Ah.